Merhaba, bugün revani yaptım. 2 büyük boy yumurta koyuyorum. Tabii ki isteyen 3-4 de yapabilir. Bir tane de vanilya üzerine koydum. O zaman yumurta kokusu gelmiyor. Bilmeyenler için, bilenler mutlaka öyle yapıyordur. İyice çırpıyorum yumurtaları köpürene kadar. Belki 3, belki 5 dakika. İyice köpürmesi lazım. İyice köpürdükten sonra üzerine bir çay bardağından bir parmak, iki parmak eksik şeker koyacağım. Ben çok tatlı sevmiyorum. Bununla da biraz kıstım. Tatlı sevenler daha fazla koyabilir. Şekerle de iyice çırptıktan sonra içine yine yarım su bardağı yağ koyacağım. Ben her şeyden biraz kısarak <laughs> yapıyorum. Bu cimrilikten değil yani, çok böyle şey olmasın diye. Onu da bir güzel karıştırıyorum ve bir bardak daha yoğurt koyacağım. Yoğurtla beraber de karıştırdıktan sonra ben irmiği ve unu kahve bardağıyla koyuyorum. Kahve fincanı daha doğrusu koyuyorum. O zaman yani hep böyle yaptığım için kıvamını tam tutturuyorum. O yüzden hiç bardak falan, yani su bardağı falan hiç kullanmadım. Hep böyle yaptım. Bunları herhalde su bardağına koysan yine bir su bardağı eder galiba. Bir tane kabartma tozu üzerine koydum ve iyice çırpıyorum birbirini bulana kadar. Tam yani tarifim tam olduğu için kıvamı falan her şeyi okey. Tam oldu. Hiç ekleme ya da kısma herhangi bir şey yapmadım. Yıllardır çünkü böyle yapıyorum. Böyle alıştı elim. Ve ben hep el ayarı yaparım. Benim hiç bardak ölçüm yoktur yani. Böyle tam olarak bir şeyi şu kadar şu kadar diyemem. Ben iki parmak diyorsam 3'tür, 5'tir falan yani. Göz kararı yapıyorum. Yağladığım fırın kabına boşaltıyorum. Fırına atıyorum 180 derecede ve ondan sonra şerbetine geçeceğim. Şerbeti için 2 çay bardağı şeker, 3 çay bardağı da su koyacağım. Karıştıracağım. Ben 10 dakika kadar falan kaynatıyorum şerbeti. İndirmeye yakında limon koyuyorum. İyice karıştırdım. Bir şekerini dağıttım. Ondan sonra bıraktım kaynamaya. Şimdi burada 10 dakika kaynamış hali. İçine limon sıkacağım. Daha sonra kapatıp balkona koyacağım soğuması için. Burada 2 tane limonun çekirdeği üstü çıkartamadım. Savaştım bayağı. Sonra soğuduktan sonra çıkardım. Bu şerbeti balkona koyuyorum. Soğutuyorum ve fırından çıkan revanimi hemen sıcakken kesiyorum. Sıcağa soğuk şerbeti döküyorum. Ben öyle yapıyorum, aklınızda olsun. Şimdi soğuk şerbeti sıcak revaninin üzerine döküp bunu da balkona koydum. 4-5 saat falan balkonda koydum. Normalde sabaha kadar bekletiyorum ama çocuklar çok istediği için 5 saat sonra aldım. Zaten havalar çok soğuk, hemen de soğudu.
Kıvamı, kalınlığı, her şeyi gerçekten çok güzel oldu ve çok lezzetli oldu. Ben üzerine ceviz koydum. Siz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Yani tamamen sizin isteğinize ve arzunuza kalmış. Ben böyle yaptığım için siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Sadece